Evet sevgili dostlar, bugün ayın on sekizi. Dün e, Aydın arkadaşımla birlikte bir Akdağ e, zirve yapmıştık. Şimdi onun size detaylı anlatımını yapacağım. Bunu da videonun başına koyacağım. E, dün Denizli'den çıktık. Normal Çivril yolu üzerinden. Çivril'de akşam yemeğimizi yedik. E, çünkü yanımızda fazla eşya taşımak istemiyorduk. Buradan Dinar yoluna döndükten sonra şurada Aktaş köyü yolu var. Şurası. Şurası da Aktaş köyü. Buradan e, şu köyün bitiminde yol asfalt bitiyor. Ondan sonra şurası toprak yol. E, şurada videoda da var bu görüntü. Şurada sağa dönüyor. Burada e, Akdağ e, Tabiat Parkı diye bir levha var. <clears throat> Özür dilerim. Buradan sağa dönüyoruz. Burası biraz bozuk arkadaşlar. Şu yolu takip ediyoruz. Bu e, yolun e, tam şuradayken tepeye çıkmış oluyoruz. Şurası piknik alanı. Ben buraya piknik alanı, alanı olduğunu bilmiyordum. Bayağı geniş. Yani buralarda hep oturulacak yerler var. Şurada e, tuvalet gerçi e, eskisi gibi değil. Yani yıkılmış, camlar gitmiş. Muhtemelen W C vesaire çalışmıyor ama buralarda bir dünya piknik masası var. Orman e, Genel Müdürlüğü Milli Parklara aitti. Burada da belki ha, şu tuvalet görünüyor bakın. Bu normalde Menteş köyüne giden yol. Biz buradan düz gittik. Sağa doğru gittik. Buradan tekrar sağa döndük. Ondan sonra bu yolu takip ederek, tabii biz bunu tamamen haritaya bakarak ben bu rotayı oluşturdum. E, yol üzerinde tereddütlerim vardı. E, işte mesai bitimine çıktığımız için de çok da geç kalmıştık. Gün batmadan kamp kurmak istiyordum. Tabii bilmediğim bir yol, arazi aynı zamanda. E, yol üzerinde e, şurada, şurada bir yere bir çeşme bulduk. E, burada dedik yolu biraz devam edelim. Çünkü haritada belirlediğimiz şu noktayı belirlemiştik kamp alanı olarak. Eğer orada su bulamazsak tekrar geri döner burada kamp yaparız diye düşündük. Daha sonra o kısımlar da videoda var. Ee, buradan devam ettik. Tam buraya vardık. Tam burada çok güzel çeşme var. Ee, ben hayatımda öyle kaliteli su daha önce belki bir defa gördüğümü bilmiyorum. O derece harikaydı. Hiç e, o, hani suyun kalitesini neden anlanır? E, yosun bulunmaz. İşte akmış olduğu tekne kısımlarında veya akar kısmında su buz gibi orada çıkıyor zaten. Ve çok harikaydı. Eve de getirdim hatta. Velhasıl uzatmayacağım. Tam gün batmadan buraya vardık. Hemen e, Şu çeşme tam şurada. Ağacın gölgesinde kalıyor. Biz şu araya kampımızı attık. Çünkü su ihtiyacı olan tek biz değiliz. Yabani hayvanlar da su ihtiyacı var. Ee, biz orada misafiriz. Hayvanlara engel olmamak adına bizden ürkmesinler diye kampımızı buraya kurduk. Ee, ondan sonra e, yemek yemiştik zaten. Sadece küçük bir ateş yaktık. Önlemini alarak etrafını taşlarla çevirdik zaten. Bir de derenin içinde yaktık ateşi. Böyle e, su da akıyordu. Küçük havuzlara oluşturduk. Ne olur ne olmaz diye. E, akşam oturduk. Çerezlerimizi yedikten sonra sabah erkenden kalkmak üzere yattık. Sabahleyin erkenden kalktık. Tabii bizim niyetimiz önce yürüyüş yapmak, ardından dönüş e, döndükten sonra kahvaltı yapıp kampı toplamaktı. Ama kampı toplamaya karar verdik. Öyle olunca tabii vakit uzadı. Ee, biz de kampı topladık. Motorlara yükledik. Ondan sonra dedik bir müddet daha motorlarla gidelim madem dedik. Şu yolu takip ederek e, gittik. Şurada bitiyor zaten. Şuraya motorlarımızı bırakmıştık. Ee, biz burada şu rotayı izledik. Ee, şuraya kadar geldik. Burada dik yukarı çıktık buradan. Ee, ondan sonra buradan yan bir rota çizerekten e, zirveye vardık. Onlar videolarda var. Dönüşte ise e, hemen kamp alanlarımıza geri döndük. Yanımıza su almıştık. Suları boşaltmıştık. Tekrar sularımızı doldurduk. Ondan sonra geldiğimiz gibi bu yoldan geri döndük. Ta ki buraya kadar. Burada bir kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra buradan sağa dönecektik. Ben döndüm. Ondan sonra e, arkamdan araba geliyordu. Aramıza araba girmesin, toz olmayalım diye sağ motorumu park ettim. Çantanın bir tanesi pek düzgün e, sabitlenmemiş gibi duruyordu. İndim motoru, onu sabitliyordum. Bir baktım Aydın yok. Bekle Allah, bekle Allah. Yani çok uzun bekledim. Bir saate yakın bekledim, gelmedi. İleri doğru gittim. Tekrar geri geldim. Baktım yok. Sonra artık ben de buradan yardırdım gittim. Buradan e, şu yolu izleyerekten buraya çıktım. Burası e, Akdağ Tabiat Parkı olarak geçiyor. E, burada fotoğrafta böyle görünüyor ama şu an böyle değil. E, bunun e, şuraya, tam buraya bir set e, örmüş yapmışlar. Burası şu an komple buraya, şuralar komple göl. Şurası. Bu alan. E, buraya kadar bu arada toprak yol. Bu ara güzel yalnız. Bunu da söyleyeyim.
Bundan sonra parke taş döşemişler. Bayağı bir parke taş. Ta ki şuralara kadar bir yer. Bayağı bir parke gittim. Daha sonra burada tekrar toprak yola iniyor. Şuralarda bitiyor parke. Buradan e, Menteş Köyü'ne kadar e, toprak yol. Burada tekrar asfaltlanıyor. E, ben buradan ana yola çıktım. Aydın daha sonra arkamdan kaybolduğunu anlayınca gelmiş. O da buradan e, şu yoldan iki Nova'ya varmadan şuradan Kızılören üzerinden e, şu yolu takip ederekten şeye çıkmış. E, burada e, neydi şeyin ismi? E, Gümüşsu'ya çıkmış o da. E, kavuşmak nasip olmadı. Eve gelince evde görüştük artık. E, şimdiden size keyifli seyirler diliyorum. Evet, Suzuki V-Strom iki yüz ellisi ile Aydın geliyor. Wow. Burada böyle yerler mi varmış ya?
Evet. Akdağ Tabiat Parkı. Bütün ihtişamıyla, bütün güzelliğiyle. Evet, az önce e, bilmiyordum, gerilerde piknik alanları vardı. Siz de gördünüz. Şimdi e, bizim belirlediğimiz bir yer var. Buraya doğru gidiyoruz. Ama saat de bayağı geç oldu. E, su arıyoruz. Su bulduğumuz an kampımızı oraya atacağız. Şu manzaraya bakın ya. Harika ya. Kadir Mevlam yaratmış ya. Harika. Bu arada tabii siz e, fark etmiyorsunuz. Hava ciddi anlamda soğudu. Üzerimde yazlık mont var. Ee, üzerimde kısa kollu vardı. Ee, tişört var üzerimde. Şu an ufak ufak üşüyorum. Ay maşallah. Çok güzel ya. Oo, elhamdülillah. Şu manzaraya bakın ya. Ne denilebilir ki? Tabii siz ee, sıcaklığıyla soğukluğu ve kokuları hissetmiyorsunuz. Şu virajı döndüm, öyle güzel burnuma kokular geldi ki. Aman Allah'ım. Çok güzel ya. Evet, yarın sabah erkenden o dağın zirvesine çıkacağız inşallah. Şu an en büyük derdimiz su. İnşallah buluruz. Ee, bir kiloş programından birisinin ee, yolunu izlemiştim. Onların başlangıç noktasında Çoban Çeşmesi diye yazmış adam.
E, tabii oraya kadar e, motosiklet gittiğini düşünmüyorum. Çünkü haritaya baktığım zaman e, oraya kadar gitmiyor görünüyor. E, biz tabii o yola, hani oraya varmadan bile su bulsak kampımızı atacağız. Çünkü geç oldu. Ee, aynı zamanda yakacak odun da ayarlamamız lazım. İşimiz çok. Neyse ki akşam yemeğimizi yedik. Bir de onunla uğraşmayalım diye. Aha su buldum. İnşallah vardır. Oo süper. Suyu bulduk. Burada biz kamp kurarız abi. Evet, arkadaşım Aydın da geldi. V-Strom'uyla su yeterli. Ee, şu alanı temizleriz. Veya yolun içine kurmaya gerek yok değil mi? Geri gelen geçen olur. Ya ileride muhtemelen vardır su ama riske atmayalım. Gidelim mi?
Hava kararıyor.
He?
Hava kararıyor ama.
Hı hı. Ne yapalım? Gidelim mi? Dönelim mi? Bir beş dakika gidelim.
beş on dakikada gidelim.
Gidelim, bulamazsak geri dönelim. Buraya uygun, tamamdır. Evet, fikir değiştirdik. Allah. Evet, burada çeşme var sanki. Su var. Evet. Suyumuz var. Gelme gelme. Dön dön oraya dön. Su var, tamam. Evet, suyumuz var. Evet, selamünaleyküm. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi Cumartesi. Dün Aydın'la yola çıkmıştık. Akdağ zirve yapacaktık. Şöyle ateşimizi yaktık. Kampımızı kurduk.
Ee, şurada bir şey yok, pardon. Ee, motorlarımız orada. Suya belli mesafede şurada su kaynağımız var. Bir önceki videoda var zaten. Tam karanlık öncesi geldik buraya. E, planladığım varış noktası burasıydı. Kamp alanı burasıydı zaten. Su konusunda tereddütüm vardı. Ama Mevlam işlerimizi rast getirdi. Buraya kurduk. Şuraya şarjlı aydınlatmamızı koymuştuk. Geç az önce kapattım. Tekrar açayım isterseniz. Şarjı bitmemiş. Yani üç diş hala duruyor. Yani tek ampulle idare etti. Birazdan çadırımızı toplayacağız. Ondan sonra motorları yükleyeceğiz. Ee, bu yolu takip ederek Akdağ'ın zirvesine tırmanacağız. Ben hani manzaranın da güzel olduğunu düşünmüyordum. Ee, bir önceki videoda göreceksiniz, harika bir manzarası var. Zirve daha güzeldir diye düşünüyorum. Bize iyi gezmeler, size de keyifli seyirler. Hadi bakalım. Evet. Zirve yürüyüşümüze başladık. Uuu, zirvede keçiler var. Elhamdülillah. Çıktık. Burada kurt falan yok herhalde. Kurt falan yok herhalde buralarda. Hiç çoban köpeği görmedik. Havlamasını falan. Bir sabah dört gibi işte çakal uluyordu. Nasıl gece güzel uyuyabildin mi? Ha. Keçinin ayağı sakat herhalde lan. Bak en öndeki topallaya topallaya gidiyor. Fark ettin mi? Evet. İşte Çivril Ovası. Burası Çivril.
Keçinin ayağı topal. Gidemiyor garibim. Yanında yavrusu var. Bir yarım saat önce sürü buradaydı. Sürüyü arıyor. Yine burada otlansa geri dönse olacaksa tabii sürü psikolojisi. Garibim takip ediyor. Takip edeceğim diye uğraşıyor. Diğerler bu esnafın karnını doyurdu tabii. Hacım. Şu bak bir iz var. Oradan şu taşın tepesine, oradan da sağa zirveye çıkacağız inşallah. Birlikte. Yarım saat sonra yukarıdayız. En fazla. Evet. Görünen de Çivril. Oh. Işıklı gölü. Keçiler aşağıda. Hacım. Ta nereye varmışlar? Bizim sakat keçi görünüyor mu? Ayağı sakat keçi görünüyor mu? Uf, soğukmuş lan burası. Evet. Işıklı barajı. Daha doğrusu gölü. Baraj değil göl. Kalmamış neredeyse. Tabi. Karşısı Çivril. Şu yoldan geldik. Arkadan şöyle dolandık. Şu alanda kampımızı yaptık. Derin vadide. Oradan yukarı çıktık. Geldik. Akdağ zirve şu karşı görünüyor ama oraya çıkmayacağız. Dönüşte sırttan aşağıya inip buradan karşıdan şuralarda Menteş köyü var tahminimce. Menteş'ten Düzbel'den Gümüşsu'ya, oradan gölün kenarından Çivril üzerinden dönmeyi planlıyoruz. Nasip inşallah bakalım. Allah. Şu montunu giy. Terliyiz. Üşütmeyelim. Bence uca gidelim. Atlayacaktım da. Burası bilek burkmak için çok yanlış bir yer.
Evet. Harika. Bir projemi daha gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Çok şükür Allah'ıma. Aydın'a da teşekkürler beni yalnız bırakmadığı için. Bunlara yalnız gelinmez. Evet, inişe geçtik. Planımız sırt boyu gidip şu yan öbür sırta inip sırttan aşağıya inmek. Az önce biraz bileğimi acıttım. Ondan dolayı öyle kolay bir rota seçtik. Yaklaşık iki saate kadar bir zaman içinde aşağıya inmeyi planlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane güvercin var. Karşıda.
He. Sağa sola.
Bakalım buraya dönecekler mi?
Öbür tarafta ne kadar
Öbür tarafa geçtiler.
Çivrile varmadan dönüyor.
Evet. Motorlarımız şu aşağıda. Az kaldı. Buradan aşağı ineceğiz inşallah.
Kralan. He. Tamam.
Evet, neredeyse inişimizi tamamladık. Motorlarımız göründü. Zaten güneşte kalmış yavrucaklar. Sabah çıkarken yanında bir motor daha vardı. Mondial yüz yirmi beş Drift vardı. O gitmiş.